Şimdi geldik soru on altıya. Güzeldir. Diyor ki tramplenden havuza atlama yarışmalarına katılan bir sporcu bedenini düz tutup kollarını yukarıya kaldırıp dönerek atladığında eylemsizlik momenti on sekiz kilogram metrekare oluyor ve havuza düşmeden önce her bir buçuk saniyede bir takla atıyor. Tamam. Güzel. Bu sporcu elleriyle ayaklarını tutmak suretiyle bedenini kıvırıp dönerek aynı fiziksel koşullarda atladığında eylemsizlik momenti dört kilogram metrekare olduğuna göre suya düşmeden önce her bir saniyede kaç takla atar? Şimdi benim bu konuyla ilgili bildiğim iki durum var. Birincisi, kolları açıp kapattığı için bu arkadaşın açısal momentumunda herhangi bir değişiklik olmayacak. Bu bir. İkinci olaysa e, kollarını kapattığı için eylemsizlik momentini düşürecek, daha hızlı dönecek, daha fazla takla atacak. Yani bu arkadaş daha fazla takla atacak. Bunu biliyorum. İki yöntem göstereceğim. Hangisi kafana yatıyorsa onu kullan. Şimdi açısal momentum değişmiyor. L bir eşit L iki. bir. Açısal momentumun birimini hatırlıyor musun? Kilogram metrekare bölü saniye. Doğru mu? Doğru. Ben işime belki yarar diye genelde sorularda bunu yaparım. üç saniyede iki takla diye şuraya not düşüyorum. bir buçuk saniyede sen bir takla atıyorsan üç saniyede iki takla atarsın yani. Bu oran orantı yani bildiğin matematik aslında. Tamam. L biri bir yaz bakalım. I'sı ne? on sekiz çarpı saniye ne? bir buçuk saniye. Yani bölü diyeceğim. Bak bölü çünkü. üç bölü iki yazacağım. iki bölü üç oldu. Eşittir. L iki yazacağım. I'sı ne? dört çarpı x. Bak bu ne demek biliyor musun? üç saniyede iki takla. Gerekli işlemleri yaparsam burası on iki olur. on iki eşittir dört çarpı x olur. X üç çıkar. Yani şurada bir bir var. bir saniyede üç takla. bir saniyede üç takla. Bunun yanıtı budur. Diğer yöntem. Şimdi burada açısal momentum korunuyor. on sekiz çarpı omega bir, dört çarpı omega iki. Omega'ya bir değer ver burada, omega bire. Ne diyelim? on sekiz çarpı iki dersen dört çarpı dokuz olur. Bak. üç saniyede iki takla, üç saniyede iki takla, üç saniyede dokuz takla. üç saniyede dokuz takla ise bir saniyede yine üç takla olacak. Oran orantı sorusu aslında bu tamamen. İki yöntemden de yapabilirsin. Burada olay açısal momentumun korunduğu aslında. Şimdi Yaren izlediği bir belgeselde iki bin on, iki bin on bir yılında Japonya'da meydana gelen dokuz şiddetindeki deprem sonrasında depremin yerkürenin kendi ekseni etrafındaki dönme süresini yaklaşık bir nokta altı mikrosaniye kısalttığını öğrendi. He, dönme süresini kısaltmış. Tamam.
İleri sürülen bu fikire göre yerkürenin kendi ekseni etrafındaki hareketi için yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi bir deprem olmuş, tamam. Ve bir nokta altı mikrosaniye kısalmış bizim dönme süremiz. Senin dönme süren kısalıyorsa omega eşit iki pi t, iki pi bölü t. Yani periyodun kısalmış, iki pi zaten sabit sayı, açısal hızın artmış demektir. Yani yerküre daha hızlı dönüyor. Bunu anlamış olmamız lazım. Zaten dönme süresini yaklaşık kısaltmış, daha hızlı dönüyoruz. Tamam, şimdi olay ne? Deprem oldu. Şimdi deprem sistemin kendi içinde olan bir şey. Şimdi deprem oldu diye dünyanın bir açısal momentumu mu değişti? Bir tork etkisi alıp bizim yörüngemiz mi değişti? Güneş etrafında da dönmeye devam ediyoruz. Bir halt olmadı. Şimdi açısal momentum korunacak. Peki deprem olunca aslında ne oldu biliyor musun? Hani bu niye oldu peki? Niye kısaldı bizim olay? Yani bizim süremiz niye kısaldı? Şimdi hocam sen L bir eşittir L iki diyorsun. Tamam. Yani I bir çarpı omega bir eşittir I iki çarpı omega iki. Tamam. Sen şu omega ikinin arttığını söylüyorsun. O zaman I ikinin azalması lazım. E, M R kare dediğimiz şey nasıl azalır? E, çok kolay azalır. Kütle ile alakalı bir şey. Kütlenin neyle alakalı bir şey? Dağılımıyla alakalı bir şeydi. Yani biz ellerimizi mesela böyle kapattığımızda eylemsizlik momentumumuz azalmıyor muydu bizim? Azalıyordu. Mesela bu depremde de kayaçlar, işte o levhalar dünyanın kendi ekseni etrafında döndüğünde o dönme eksenine yaklaşmış demek ki. Kendi içinde olmuş olay. Yani bir e, patencinin, bir yüzücünün kollarını kapatması gibi bir işlem olmuş aslında. Dünya depremde o kütle birazcık öyle olmuş. Aslında bütün olay bu. Tamam mı? Dünya böyle davranmış. O yüzden sanki patenci daha hızlı. Bu patenci sorusudur. Bu patenci mi diyoruz? Buz patencisi işte. Buz patencisi sorusu. Patenci sorusuyla aynı. Kollarını kapattığında patenci neler olur? Açısal hızı artar. Eylemsizlik momenti azalır. M R kareden dolayı. Açısal momentumu değişmez. Aslında bu patenci soru. Patenci kollarını kapattığında neler olur sorusuyla buradaki soru tıpatıp birbirinin aynısı. Tamam. Dönen katı cisimlerin hareketini açıklamakta kullanan büyüklükler hangileri vektörlerdir? Tork dediğin şey kuvvet çarpı uzaklıktır. Kuvvet zaten vektörel. R de konum vektörü vektörel. Vektöreldir. Merkezcil kuvvet adı üzerinde kuvvet diyorsun. Vektörel. Açısal hız e, vektöreldir. Bir yönü vardır. Çizgisel hız gibi bir olaydır. bir, iki, üç vektöreldir. Hepsi vektöreldir yani bunlar. Hiçbir değişiklik yok.
Olimpiyat oyunlarında tramplenden havuza atlama yarışmalarına katılan bir sporcu atlayış sırasında dizlerini karnına doğru çekerek havuza taklalar atarak bir atlayış gerçekleştirmiş. Buna göre sporcunun atlayışı sırasında hangileri doğrudur? Yani solda yaptığımız soruya benziyor. Ne yapıyor? Havuza tak, atlayış sırasında dizlerini karnına doğru çekmiş. Eylemsizlik momentini Emre kareyi küçültmüş. Tamam. Yani bu aslında bunu bu değeri küçültüyoruz. Tamam. Yani açısal momentumumuz zaten değişmiyordu burada. I çarpı omega'ya göre I azaldı, omega arttı. Dizlerini karnına çekerek kütle merkezine göre eylemsizlik momentini azaltmış. Bu da doğru. Eğer dizlerini karnına doğru çekmeseydi atlayış sırasında atacağı takla sayısı azalırdı. Doğru. I'yı azalttı. Açısal hız arttı çünkü. Bu da doğru olacak. Sürtünmelerde önemsiz bir sıkıntı da yok. bir, iki, üç bunun yanıtı olacak. Bak aslında sorular kolay. Yani zor değil. Yani eylemsizlik momentini yorumlamayı iyi bilirsen gayet soru çıkıyor. Bir de tork var mı yok mu? Yani şu ana kadar pek yoktu. Şimdi şu yirminci soruya diğer tarafta diğer bir videoya da bakalım. Biraz uzun sürecek çünkü onun açıklaması. Ayrı bir video olsun. Haydi gel şimdi diğer taraftan seninle devam edelim.